Merhabalar, bugün Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nden doçent Giray Sadık benim konuğum. Dün A B tarafından önemli bir açıklama geldi. A B aday ülkeler için yürüttüğü bir program var. Katılım öncesi yardım aracı I P A, kısa adı I P A. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi yedi yıllarında da Türkiye yine programa dahil oldu. Peki E, e, direkt hocamla başlayayım. Giray Hocam, e, İ P A'ya dahil olmamız zaten iki dönemdir dahildik. Üçüncü dönemde de dahil olmamız ne anlama geliyor ama öncesinde isterseniz İ P A'nın ne olduğunu, ne kadarlık bir rakamsal ekonomi oluşturduğunu sizden dinleyelim. Sonrasında da diğer sorularımıza geçeceğim. Buyurun hocam.
Bu önemli bir husus. Ee, I P A İngilizce adıyla Instrument for Pre-Accession Assistance, katılım öncesi mali yardım aracı olarak tercüme edilebilir. Avrupa Birliği'ne aday olan ülkelerin A B müktesebatına, yani A B üyelerinin e, üzerinde mutabık kaldığı anlaşmalara ve gerekli kurallara uyumunu desteklemek için Avrupa Birliği Komisyonu tarafından yönetilen bir mali yardım aracı. Türkiye bunun e, önceki yıllarda iki bin yedi iki bin on üç I P A bir ve iki bin on dört iki bin yirmi I P A iki e, kısımlarından e, mali yardım aracı olarak proje bazlı e, çeşitli projelerde destek almıştır. E, iki bin yirmi bir yirmi yedi e, için de e, geçtiğimiz günlerde e, yayınlanan kısımda e, destek alacak olması Avrupa Birliği'nin e, Türkiye'nin aday ülke olarak e, desteklenmesine verdiği önemi vurgulamaktadır.
Evet.
Ee, önceki yıllardan baktığımızda e, bunun toplam bütçesinin on bir buçuk milyar avro gibi olup bunun e, dört buçuk milyar avro dolayında az çok e, Türkiye'ye aktarıldığını görmekteyiz. Aday ülkelerden Türkiye'nin e, hem nüfus hem toprak olarak en büyük olduğu düşünülürse aslında buradan aslan payı alması normal bir şey. Yani buradan bunu e, hakkı teslim etmemiz lazım. Bu sene bir artış görüyoruz. on dört buçuk milyar planlanmış I P A üçte. Ee, Türkiye'nin de dahil edildiğini e, geçtiğimiz günlerde duyduk. Bu anlamda önemli bir haber yapıyorsunuz. Fakat Türkiye'nin bu pastadan ne kadar bir pay alacağını henüz bilmiyoruz. Dolayısıyla e, Türkiye'nin dahil edilmesi belli başlı önemli ama Türkiye'nin e, özellikle bu Covid sonrası süreçte e, ve A B'ye yönelik daha da artan önemi, mülteciler, sınırı aşan sorunlar, terör gibi konularda ne kadarlık bir pay alacağının da e, önemli olduğunu vurgulamak lazım. Bu anlamda e, bütçenin genel artışına bakarsak Türkiye'nin payının da artması e, beklenilebilir.
Ne kadarlık bir rakama ulaşabiliriz bu sene? Her sene çünkü ortalama dört buçuk milyon euro her dönem daha doğrusu. Bu sene ne kadar çıkmasını öngörüyorsunuz?
E, diğer senelerdeki e, I P A bir ve ikideki e, rakamlar bize bir baz teşkil ederse e, bu sene İ P A'nın toplam bütçesine üç milyar avroluk bir artış gitmiş ve Türkiye e, İ P A'nın yaklaşık e, Yarısıyla üçte biri arasında bir durum alıyor. Yani e, bu sene Türkiye'ye e, olan yardımın beş altı milyar avrolarda olması beklenebilir, gerçekçi olmak gerekirse. Türkiye'nin önemini ve gerekli koşulları e, düşünürsek bu rakamın daha artması da beklenebilir. Fakat e, bundan fazlası aşırı bir spekülasyon olur. Bu geçmiş yıllara baktığımızdaki bir, e, bir durum. Yani bütçe artmış, Türkiye'ye de artması beklenebilir. Kaldı gitti ki Türkiye'nin önemi de artmış, ihtiyaçları da artmış.
Evet. Peki Türkiye'nin, e, İ P A'nın e, Türkiye ekonomisine katkısından bahsetmek gerekirse neler söylenebilir?
İ P A'nın Türkiye ekonomisine katkısı, Türkiye gibi büyük bir ekonomi için beş altı milyar avronun e, çok büyük bir katkısı yok. Fakat İ P A'nın buradaki önemi Avrupa Birliği'nin e, genel temsil ettiği bütün üyeleri düşündüğümüzde siyasi önemi ekonomik katkısından daha mühim olduğunu söyleyebiliriz. Bu birincisi ki nitekim e, İ P A fonlarının açıklandığı gün Türkiye'nin de buna dahil olduğunun açıklanması Avrupa Birliği'nin Türkiye'nin e, önemini tasdik ettiğini ve Türkiye'yi e, Avrupa Birliği üyelik sürecindeki durumda tabiri caizse oyunda tutma e, kararlılığının da bir göstergesi. Bu anlamda gönderdiği siyasi mesaj ekonomik e, değerin e, katkısından her zaman daha büyük olacaktır. Bu Türkiye'ye bir mesajdır. Bir. İkincisi Avrupa Birliği'nin üyelerine bir mesajdır. Çünkü Avrupa Birliği Komisyonu bütün üye ülkeler adına konuşuyor. Bu aynı zamanda Türkiye ile biz üyelik müzakerelerimize devam ediyoruz, taahhütlerimize devam ediyoruz. Siz de bu ülkeye yatırım yapın, işlerinizi genişletin. Bu anlamda da bir mesajdır. Dolayısıyla siyasi mesajı iki yönlü okumak lazım ve e, olumlu okumak lazım. Fakat bu ne kadar olumlu, önümüzdeki günler bunu gösterecek. Avrupa Birliği'ne üyelik olarak e, bu önemli bir adımdır. Fakat bizim Avrupa Birliği'nden e, düzenli olarak gördüğümüz sadece söz değil, bunun eyleme geçirilmesi, kararlılığa geçirilmesi. Burada İ P A'nın rakamı önemli olduğu kadar ne tür projelerde hangi amaçlarla ve nasıl değerlendirileceği de e, önemli bir husus. Bunu da önümüzdeki günlerde e, göreceğiz. Bu anlamda Avrupa Birliği'nin sözleri önemli, e, fakat eylemleri daha da önemli. Hem Türkiye için hem Türkiye-A B müzakereleri için.
Evet hocam. Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Katılım öncesi mali yardım enstrümanında tahsis edilen yardımlar e, Türkiye'ye e, bugüne kadar dört buçuk milyar avro civarında olmuş. Türkiye bunların e, öncelikli desteklenecek sektörler dediğimiz e, demokrasi ve yönetişim, hukukun üstünlüğü, temel haklar, çevre ve iklim alanlarında e, kullanmış ve kullanması öngörülüyor. Bu anlamda Avrupa Birliği'nin e, bu meblağı ve Türkiye ile işbirliği önemsemesi gerektiği kadar Türkiye'nin de e, e, gerek devlet gerek özel sektör olarak ve e, gerekse bu proje ortakları olarak bu projeleri daha verimli kullanması, e, Türkiye'nin e, gelişmesine katkı sunacak şekilde e, değerlendirmesi e, ve bu projelerden e, ürettiklerini e, daha net şekilde ortaya koyması hem önümüzdeki yıllarda tahsislerin artmasına hem de Türkiye'nin bu projelerden e, azami nasiplenmesine vesile olacak.
Peki, çok teşekkürler. Ee, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nden doçent Giray Sadık bizimle birlikteydi. Çok teşekkürler hocam. Röportajımız burada sona erdi.
İyi yayınlar diliyorum.